Halil Recber piyasalarından herkese merhabalar değerli arkadaşlar. <clears throat> Şimdi e, piyasalardaki son durumu değerlendirmek adına bir e, çalışma yapalım dedik. Ha, bu arada tabii e, Toprağın sizlere selam var. Teşekkür ediyor. O da teşekkür ediyor daha doğrusu. E, kibar dönüşleri için abilere diyor. Benim adıma da teşekkür eder misin? E, ben de üzerimdeki e, selamı sizlere iletmiş olayım. Evet. E, Toprak şimdi başka bir projesi daha var. Onu da e, bana e, söyledi. Bakalım bunu da sizlerle yakında paylaşırız artık. Toprak'la beraber yorum yapmaya başlarız artık. Evet, şimdi hemen dönüyorum arkadaşlar. O nokta işin esprisiydi. O şu an için üniversiteye hazırlanıyor. İnşallah üniversitede e, istediği bölüme girecek. Biz de bekliyoruz. Ona, ona olduğunca destek vermeye çalışıyoruz. Şimdi hemen şöyle bir daha bakalım, yayınımız devam ediyor. Evet, bugün e, ben de e, bir ekranda bir sorun oldu. Dolayısıyla görüntüyü yakalayamıyorum ama olsun. Problem değil. E, önemli olan burada e, verebildiğimiz mesajlar. Şimdi dolar T L'de bugün nereyi gördük arkadaşlar? Bugün bir beş otuz bir altmış sekiz. Bu bir nereden çıkıyor? Hep bir <clears throat> anlayamadım ama. Şimdi beş otuz bir altmış sekiz gördük. Ne demiştik? Trend devam ediyor. Trend güçlü. Dolar endeksine dönüyorum. Hızlı bir yorum yapalım. Dolar endeksinde bir geri çekilme bugün ama e, yine de e, bizim daha önce de bahsetmiş olduğumuz gibi sınırlar içinde gelişmişti. E, halihazırda bir şu an için bir e, toparlama için yarından sonra bir hareket oluşabilir dolar endeksinde. Bunun anlamı euro dolar paritesinde e, oluşan tepkinin devamı gelecek mi? E, belki de bunu konuşuyor olacağız. Yine e, kritik iki güne girdiğimizi düşünüyorum euro dolar paritesinde. bir on üç yetmişlerin önemli direnç olduğunu düşünüyorum. Buraya kadar bir hamle olsa da geçemeyeceğini tahmin ediyorum. Tabii bu durum do, e, dolar T L'de e, şu an için baktığımızda beş otuzların üzerinde hala hazırda isteği devam ettiriyor. beş otuz neden önemli arkadaşlar bizim için? Yani bakın şunu söylemeye çalışıyoruz. Biz beş otuzlar altından alışların geleceğini, kademe kademe yükselişin olabileceğini e, söylüyoruz. beş otuzlar daha önce de iki bin on sekiz Ağustos'ta bu bölge kırıldıktan sonra bakın bu bölge kırıldıktan sonra dolar yedi yirmiye kadar gitmişti ki çok uzun bir sürede ilk hedef, e, ilk kademe kademe hedeflerde destekti. Bu desteğin altına geldikten sonra bizim hedefimize geldi ve buradan itibaren dip sürecinden bahsettik. Geldiğimiz noktalarda şu an için beş otuz kritik bölge olmaya devam ediyor. İkinci hedefimiz neydi? beş otuz altı. Yani iki, üst bant nereyi gösteriyor? beş otuz beş kırk sekiz, beş otuz altıyı gösteriyor. Ortalamalardan da bahsetmiştik. Büyük ihtimalle istek oraya doğru devam edecektir diye düşünüyoruz. Biraz daha sıkıştı, biraz daha yataya dönecektir. Ben kimsenin ne dediğinin, ne söylediğinin açıkçası peşinde değilim arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Bana Daha da aşağı düşecek. dört doksan beş, beş on söylüyorlar. Bu, bu bunları da ilk dillendiren, söyleyen kişi de benim yani bu anlamda biliyorsunuz altı buçuktan itibaren bu seviyelerden bahsediyorduk. Yani şimdi de e, aşağı düşme potansiyeli ihtimalinden bahsediliyor ama ben zannetmiyorum böyle bir şey olacağını. Şu an için en azından kısa vadede olmayacaktır. Şu ortalamaya dokunmadan olacağını zannetmiyorum. Hatta bu ortalamaya dokunup çok sert bir hareket de yapabilir. Yani beş elli altılara doğru seçim öncesi gidebilir mi? Gitme potansiyeli olduğunu halihazırda düşünüyorum. Ama kısa vadede tabii ki e, bakın uzunca bir süredir doların düşüşünü savunan tek kişiydim diye düşünüyorum. E, şimdi biraz daha e, söylemler yumuşamış durumda her tarafta. Ama bu da yavaş yavaş yukarı hareketin e, gidebileceğini gösteriyor. Başka bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Bugün yabancı bir raporda gördüm. Doların yıl sonu beş on beşlerde olacağından bahsediyor. Şimdi bakın bu tür haberler, bu tür eğer yakalayabilirsiniz öncesinde bu haberi söyleyen e, kurumun öncesindeki e, yorumlara da bakacak olursanız çok faydalı olur. Çünkü bu tür kurumlar genelde revize yaptık der. Veya e, dolar yedi iken sekiz diyebilirler, dokuz diyebilirler. E, ben hiçbir kurum, açık ve net söyleyeyim, hiçbir kurum görmedim. Dolar yedi iken biz beş bekliyoruz, dört bekliyoruz, altı bekliyoruz gibi aşağı yönde hareketler bekliyoruz diye hiçbir kurum görmedim. Bugün hiçbir kurum görmedim. Yani bugüne kadar. Dolar beşteyken de altı buçuk yedi diyen kurumda görmedim, hatırlamıyorum. Ee, yani bu benim geçen bir buçuk yıl önce dolar e, üç elliden üç kırka geldiği zaman üç kırktan ben dolarda dört, dört yirmi bekliyorum dediğimde bu kurumlar, bu tür kurumlar e, dolar üçe inebilir, o üç on beşe inebilir söylemleri vardı. Bunu zaten arkadaşlar izleyenler bilecektir. Demek istediğim bugünlerde yabancı kurumlar e, özellikle dolarda beş on beş diyorsa dikkat etmekte fayda var diyorum. Hemen buradan dönüyorum X U yüz tarafına. E, endekste durum nedir? Endekste de bahsetmiş olduğunuz gibi sabah açılışta eksi, eksi artı, cılız sıkışıyor. Bakın çok sıkışıyoruz. Çok yakında çok sert hareketlere maruz kalacağız. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Beklentimizi biliyorsunuz. <clears throat> Bizim beklentimiz neresi? doksan altı bin doksan beş bin bölgesini bekliyoruz. Bu hareketlerin fırsat olabileceğini düşünüyoruz ve sık sık da bunu söyledik. Peki H D T R, ben buradan yola çıkarak H D T R'ye bakıyorum. Bakın H D T R şu gün on üç Şubat'ta kaçı görmüş? altı bin üç yüzü. Şu an kaçta? yedi binde. Hemen dönüyoruz. Ee, geçen gün gördüğünde yüz bin yedi yüzü gördüğünde altı bin yedi yüzdü. iki bin, bin beş yüz, altı bin yedi yüz, bin yedi yüz, beş bin iki yüz. Ne anlama geliyor? Hemen dönüyorum. yüz endekse şöyle dönüp bakın yedi bin beş yüz. Burası önemli. Şu an kaç? Şu an H D T R kaç? yedi bin. Yani bu şu anlama geliyor. Şu an bulunduğu seviye direnç. iki bin yedi bin beş yüz ile iki bin beş yüz arasında iki bin iki yüz elli puan var. Yani buradan iki bin iki yüz elli puan daha geri çekilme ihtimali hala hazırda endeksin yüz iki bin sekiz yüzleri düşündüğümüzde mevcut. Yani yedi bin beş yüz demek ne demek? yedi bin. Yani endeks yüz üç bin üç yüz üzerinde kapatmadığı sürece, ki kapatacağını zannetmiyorum, aşağıda biz yüz binlere doğru geri çekilme göreceğiz. Ha, bu hareket şöyle söyleyeyim, aynı zamanda onu da not almakta fayda var. Çok dar bir alanda seyredecek diye tahmin ediyorum endeks. Yani bakın şöyle, şöyle dar bir alanda seyredip sonradan aşağıya gelecektir. Yukarı olursa satış fırsatı, aşağıda kırılmaları gündeme getirecektir. dört saatlik grafikler üzerinden gittiğimizde de bunu e, yavaş yavaş mesela şuraya bakıyorum. Evet, ikinci seans bizim için çok önemli oldu arkadaşlar. İkinci seansta. O zaman şöyle yapalım. yüz iki bin yedi yüz on beş kapanışını alalım. yüz iki bin yedi yüz on beş kapanışını aldık. Kaç gözüküyor? Bugün için yüz iki bin dokuz yüz. Aşağıda en düşük ne görülmüş? Bakın bugün gün içinde yüz üç bin yüz otuz, yüz iki bin iki yüz, yüz iki bin iki yüz. Yani şuralar görülmüş yüz üç bin yüz. Bakın yüz üç bin yüz ile yüz iki bin iki yüz gibi şu aralıkta seyretmiş. Peki şu an nerede? yüz iki bin yedi yüzlerde mi? Yanılmıyorsam yüz iki bin sekiz yüzlerde. Anlamı şu. Yani bugün e, burası direnç. yüz iki bin üç yüz yeri aşağıya kıracak olursak bugün arkadaşlar, evet biraz hızlanacaktır. Ama yok, kırmayıp kapanış yüz iki bin yedi yüz üzerinde kalacak olursa bakın ortada bir yorum yapıyorum şu an için. Benim beklentim aşağı yönde olmaya devam ediyor. Ama şöyle bir şey var. Şimdi nasıl ki buradan satış bekliyorduk geldi. Nasıl ki buradan alış bekliyorduk. Bakın e, hafta içinde e, yüz dört bin yüz beş bine yaklaştıkça satış gelir dedik. yüz sekiz bine de yüz bin sekiz yüze yaklaştığında da yaklaşabilir. Buradan da alış gelir demiştik. Görüyorsunuz oradan itibaren de alış. Şunu söylemek istiyorum. Şu an öyle bir noktada ki şu an bu bant sıkışmaya başladı. Belki biraz daha yukarıyı deneyip sonrasında ciddi bir satış gelebileceğini tahmin ediyorum. Onun için çok kritik noktalarda, çok kritik yerlerle, yerlerdeyiz. He, bakın yine söylüyoruz. Endeks ne olursa olsun hisseniz iyi olsun. Bu çok önemli. Şimdi önümüzdeki seansta da dediğimiz gibi eğer endekste biz yüz iki bin yedi yüz altında, yani bakın tabloda e, Cuma günü kapanışın altında kapanış görmeye başlarsak saatliklerde günün ikinci yarısında üç dört gibi yüz iki bin üç yüzü kırıp aşağıya yüz bir bin altı yüz kapanışı olur mu? Bunu konuşuruz. Olmadığını düşünelim. Büyük ihtimalle tahmin ediyorum ki yarın öğleden sonra bu hareketin devamını göreceğimizi tahmin ediyorum. Saatliklere baktığımızda tamam bir istek var, bir zorlama var gibi ama geri çekilmede devam ediyor. yüz iki bin yedi yüzü ikinci seans takip ediyoruz. X otuz yakın vadeye baktığımızda ise durum çok da farklı değil. yüz otuz bin üç yüze kadar gelen bir hareket. yüz otuz bir bin üç yüz elli görüldü. Sabah yüz otuz bin. Hemen şöyle alıyorum. İsterseniz yüz otuz bin sekiz yüz elli kapanışını girelim. Ve bugüne dair de yorumumuzu orada yapalım. Sonra da diğer e, enstrümanlara geçeceğiz. yüz otuz bin sekiz yüz elli. Bugün için yüz otuz bir dört yüz elli görüldü mü? Hemen hemen e, bugün en yüksek yüz otuz bir yüz görüldü. Pardon. Pardon, pardon, pardon. yüz otuz bir bin üç yüz elli, en düşük yüz yirmi dokuz bin yedi yüz. Bakın yüz yirmi dokuz bin yedi yüz şu aralık görüldü. Bu aralık direnç. Şu an nerede? yüz otuz bin dört yüz dört yüz elli. Bakın altı yüz elli, yüz otuz bin sekiz yüz elli direnç. dört yüz ellinin altındaki her e, otuzar dakikalık kapanışta büyük ihtimalle biz arkadaşlar aşağıda nereyi bekliyoruz? Tekrar burayı bekliyoruz. Satış baskısının devam edebileceğini e, bekliyoruz diyoruz. Şimdi e, hemen nereye dönelim? Dolar dedik. Euro dolar dedik. Ha, bu arada hatırlayacaksınız arkadaşlar. Ne zaman bunu söylemiştik? Petrol fiyatlarının bakın yükselişi. Daha petrol fiyatları şuradayken dedik ki dikkat edin, petrolde bu hareket maalesef benim bildiğim aynı hamam, aynı hamam, aynı tas mantığıysa çok büyük ihtimalle bu iyi bir şey değil. Bu enflasyonla mücadele ortamında yapılması gereken en büyük hatadır. Dolayısıyla bakın şurada hemen gösteriyorum. Ee, hemen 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 şurada göstereceğim. Satış fırsatı, evet. Petrol. Ee, petrol hareketin, doların hareketi, petrolün hareketi sebebiyle çok büyük ihtimalle önümüzdeki e, kırk sekiz saatle e, otuz altı saat veya kırk sekiz saat içinde ne bekliyoruz demiştim. Bakın burada e, yorumumuz var. Yorumumuzdan e, dinleyebilirsiniz. Şimdi e, benzinde zam bekliyoruz demiştik ki bu zam petrolün bu yükselişiyle geldi. Petrolün yükselişi, doların yükselişi. Bakın her zaman dolar yükseldiğinde, petrol yükseldiğinde zam gelmez ama biz bu noktaları sizlerle zaten daha önce de paylaştık, paylaşmaya devam ediyoruz. Şimdi geçiyorum. E, petrol fiyatlarının ötesinde dediğim gibi euro dolar paritesi biraz daha enteresan gözüküyor. Şöyle isterseniz bir G B P U S D, bunları hızlı geçelim. Sterlin dolarda, sterlin dolara bakıyorum arkadaşlar. Bakın sterlin dolarda e, bir, bir tepki var. Şu an için bu tepki bir otuzlara kadar belki normal süre ve yirmi dokuz doksanlar. Tamam. Altın. Altın için gücünü koruyor. Daha önceki zirve olan bin üç yüz yirmi altı ihtimalinden bahsetmiştik. yirmi dörtlerde şu an arkadaşlar. yirmi beş yirmi altı görüldü. Ha, çok fazla gidemeyecekmiş gibi gözüküyor. Bunu da konuşuyor olacağız. Detaylandırırız. Program değil. E, problem değil. Program değil. Değil. E, iki yüz yirmi beşe geldi. iki yüz otuz gibi hedefimiz vardı. Dolar T L'deki hedefimiz, altın hedefi. Şu an için bu e, istek gram altında da yukarı devam ediyor. Bunu söyleyebilirim.
F DAX. DAX endeksine bakalım. DAX endeksi arkadaşlar bakın bugün denemeyi yaptı. Eğer yarın şu ortalamasının altında kapanış görecek olursak ki daha önceki zirve on bir üç yüz yetmiş beşti. Bugün kırk üç görüldü. Sıkışıp DAX endeksinde geri çekilme başlamış olur. Bunu da izliyor olacağız. Dow Jones endeksi için ne demiştik? Burada bir geri çekilme artık zirveye ulaştı. Büyük ihtimalle yakında satışlar gelebilir. Bu zaten bizim endeksler için de geçerliydi. Dolayısıyla hisse senetlerinden biraz uzak durmak gerekecek. Amerika açılışıyla biz belki burada bir hareket göreceğimizi tahmin ediyorum. Şimdi ne dedik? Ee, şöyle bir dolar Japon yenine de bir bakalım. Dolar Japon yenine baktığımda da e, şu an için on birlerin geçilmedi. Bir geri çekilme olabilir mi? Yatay bir hareket. Biraz daha yatay hareket devam edecekmiş gibi gözüküyor. Başka neye değinmedik? İsterseniz şöyle hisselerden de bir bakalım. Şimdi bilançolar da gelmeye başlıyor bildiğim kadarıyla. Tabii ben bilançolarla falan da ilgilenmiyorum biliyorsunuz. Ne bilanço, ne haber, ne hiç, hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Hatta e, bildiğim kadarıyla e, ben e, Türkiye'nin kredi notunda hiçbir değişiklik olmayacaktır demiştim ki not arttırımı bekleyeninden tutun da görünümü e, pozitife çevirip durağandan pozitife e, algılamayı olumluya çevirecek beklentiler ağırlıktaydı gördüğüm kadarıyla. Daha doğrusu bana gelen mesajların. Ben hiçbir şey beklemiyordum. Beklememe sebeplerini de anlatmıştım. Bunlar da çok önemli şeyler değil zaten. Eğer böyle bir şey olacaksa fiyatlar üzerinde etkili olur. Her şey fiyattır. Şimdi ben buradan hemen döngüsele geçiyorum. Hemen kısa bir yorum yapmış olayım. Sıfırlayalım. yüz endeksi alalım ve hemen şöyle sizlerle e, hızlıca bir e, hisse, hisse taraması yapalım. Hatta şöyle yapalım ki R S I alalım. <coughs> Endekse göre yapalım isterseniz. Her zaman endekse göre yapmak önemli. Şimdi e, ben daha önce de bahsettim. Bakın endeks ne olursa olsun arkadaşlar. Endeks ne olursa olsun sizin aldığınız pozisyon çok önemli. Onun için benim size söylemek istediğim şey e, bizi izleyin. E, izlemek şu anlamda. Tabii izleyip izlemek tamamen herkesin kendi özgür iradesi. E, hormonlarla bağlantılı. Çok enteresan. Bu, enteresan bir konu. Geçenlerde dinledim de YouTube'da harikaydı. Hormonlarla ilgili bir e, video var. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi geçiyorum kenara. Şunu söylemek istiyorum. Bazen o kadar dağıtıyorum ki. Endeks düşerken yükselebilecek hisse, tutunabilecek hisselerden de bahsediyoruz. E, zaman içinde sık sık onları paylaşacağım. Yani endeks ne olursa olsun sizin hissenizin durumu iyi olsun. Önemli olan bu. Şimdi burada hemen şöyle hızlı hızlı bir geçelim. yüz hisseyi bir gezelim bakalım. Akbank şu an için ortada gözüküyor. Yani bir trend yok. Aksa zayıflamaya başladı. Bakın ilk defa Aksa zayıflamaya başladı. Bu önemli. Alarko hala çok güçlü. Albaraka hala güçlü. Alarko gayri dip yapabilir. Anadolu Cam hala güçlü. Anel zayıflama devam ediyor. Arçelik düşüşe rağmen hala güçlü. Aselsan, o enteresan. Bakın Aselsan enteresan. Uyduda.
Eğer Aselsan'da yirmi dört elli üzerinde kapanış görecek olursak biraz daha enteresan bir tepki süreci söz konusu olabilir. Bunu da izliyor olacağız. Eğer ben bir şey görecek olursam sayfamıza zaten aboneyseniz anında size düşecektir. Aselsan deyip buradan e, yorumu görebilirsiniz. Daha doğrusu Aselsan'la ilgili yorum yaptığım anda canlı olarak burada göreceksiniz. Hemen Bera'ya bakıyorum. Geçiyorum. BİM, aa, BİM iyi değil. Kötü gözüküyor. Yani çok iyi gözükmüyor daha doğrusu. Kötü gözüküyor demeyelim de yatay ama sanki aşağı gelecek gibi. Bakın BİM bile yavaş yavaş aşağı gelecek gibi gözüküyor. Beşiktaş gayet olumlu. Coca-Cola şu an için yatay. Hemen geçiyorum hızlı hızlı. Aa bakın burada bu hissede neymiş bu? Cem T S'de bir tepki olabilir arkadaşlar. <clears throat> Çelebi'ye bakıyorum, evet. Deva. Deva çok güçlüydü. Yarından sonra belki Deva'yı tekrar konuşuyor olacağız. Doğuş Kelebek. Doğan Holding. Oo, Doğan, Doğan Holding enteresan. Yataya girecek gibi gözüküyor. Eczacı İlaç. Endeksten güçlü ve Eczacı İlaç not alabiliriz. E K G O. Bakın E K G O çok fazla ısrarla söylüyorum ama benim beklentim halihazırda bu hissede sürpriz şekilde pozitif arkadaşlar. Bunu bir kenara yazmaya devam ediyoruz. Bugün zaten yani yüzde ikinin üzerinde primliydi. Elinde olanlar, kredisi olmayanlar bence bu hissede beklemeye devam edebilirler. Hatta ikinci alış için yakalarsam bunu paylaşmaya düşünüyorum arkadaşlar. Yani kriterlerimin, normlar, normlarıma uyduğu takdirde E K G Y O'da e, beklediğim hareket olacak olursa, kısa süreli o e, düşündüğüm o hareket olacak olursa E K G Y O'yu da aynen e, diğer hisselerde olduğu gibi paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Enerjisa şu an için endekse göre zayıf ama problem değil. Ereğli harika bir kırılma var. Yukarı yönde pozitif. Fenerbahçe şu an için bir şey diyemiyorum. Bakın Flap bu hisseden uzak durmak gerekir diyorduk. Şu an için artık orada ciddi bir kırılma olduğunu düşünüyorum. Froto'da da aynı şekilde. Bugün endekse göre tepki vermiş olsa da. Garanti çok enteresan. Endekse göre hala zayıf, altta yatay diyeyim. E, T L bazında da döneceğiz, bakacağız. Bu nedir? Gayet güzel gözüküyor. Gerel. Ha, Gerel için de çok olumlu e, bakmıyorum hala hazırda endekse göre. G L O. Göz, ah Gözde'de de bir artık bozulma var arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. G S D gayet güçlüydü G S D. Galatasaray. Gübre fabrikaları enteresan iyi olmaya başladı. Gübre fabrikaları yazabiliriz. Bu Hürriyet'te yatay bir hareket. Belki aşağıya bile olabilir Hürriyet. Bakın ben bazen şöyle yapıyorum. Bazen değil, her zaman onu yapıyoruz. Güçlü gördüğüm o gün birkaç gün, yani güçlü diyorsam endeksten endeks bozulmadığı sürede yukarı hareket devam edecektir. Zaten endeksin bozulup bozulmayacağını da söylüyoruz. Ha, endeks düşerken daha az düşebilecek hisseler veya endeks tepki verdiğinde endeksten daha fazla tepki verebilecek hisseler olarak bahsettiğim hisselerden de bahsediyorum. Bu noktada. <clears throat> Bakıyorum. Zilde çaldı bu ara. İndese bakıyorum. İpek o işçi hala güçlü endekse göre. İstemir yatay. İttifak Karsan. Karsan bir tepki veriyor. Olumlu gibi gözüküyor. Karton hala olumlu. Koç Holding'de bir dönüş var arkadaşlar. Aşağı yönde bir düzeltme olabilir. Koza, aa, kozalar enteresan. Yani tepki bakın tutunuyor dedik. Tepki veriyorduk. Verdi. Ama tekrar dikkat edin diyoruz kozalara. Dikkat edelim diyoruz kozalara. Mavi gayet olumlu. Bu nedir? Migros bayağı olumsuz. Medical Park olumlu. Netaş olumlu. Net Holding olumlu olmaya başladı. Odas olumlu. Odaş demiştik biliyorsunuz. Otokar hala olumlu. Parsal olumlu. Petkim'de maalesef negatif bir kırılma olacak gibi gözüküyor. Pegasus'ta da arkadaşlar bir kırılma görebiliriz negatif aşağı yönde. Sabancı da zayıf olduğunu düşünüyorum. Sasa olumlu gözükse de yataya dönecektir. Şişe de bakın ba- bazı önemli soda da güçlü halihazırda. Bazı hisselerde mesela Şokmen marketlerin hepsinde bir enteresan satış var arkadaşlar. Dikkat. Tatgıda yani satış olabilir, onu demek istiyorum. E, Tatgıda aşağıda, Tav aşağıda. E, Turkcell aşağı olabilir. Türk Hava Yolları, oo, Türk Hava Yolları gene enteresan endekse göre zayıf. Ama T L bazında belki biraz daha tutunmak isteyebilir. Bu hisse neydi? E, T K F N zayıf diyorum. E, Toaso ortada olacaktır. Trakya Cam hala güçlü arkadaşlar. Çok güçlü gözüküyor. Güçlü olmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Türk Traktör e, maalesef bir kırılma var. Tüpraş'ta buradan bir dönüş olacağını tahmin ediyorum. Ülker yataya dönebilir. Hatta aşağı olabilir. Vakıfbank olumlu modunu hala koruyor diye düşünüyorum. Vestel'e bakıyorum. Ortalamaların üstünde şu an için problem yok diyorum. E, hatta Vestel'de pardon Vestel'de bir hareket oluşabilir arkadaşlar. Güzel gözüküyor, onu söyleyebilirim. Yataş hala hazırda güçlü. Yapı Kredi güçlü. Zoren hala hazırda güçlü. Gücünü koruyor diyebilirim. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hisseler olunca tabii ki paylaşım, detaylar, bir şeyler gördüğümde sizle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle bol kazançlar.